Mehmet Çelebi, Sakarya Akyazı 1967 doğumluyum. İlkokulu Akyazı Hasanbeyköy köyümüzde bitirdim. Hafızlığımı kendi köyümde Allah mekanı cennet eylesin Kerim Aydeniz hocamızda nihayete erdirdim. Akabinde Akyazı ilçemizde Hüseyin Harputoğlu hocamızda talim ve Aşere Takrib Tayyibe okudum. Elhamdülillah ondan sonra lise eğitim sürecini de İstanbul Bakırköy'de bitirdim. Bu süreç içerisinde İsmail Ağa Kur'an kursunda Arapça ve dini bilgiler eğitimimi aldım. 1994 yılında Diyanet İşleri Başkanlığımızda Kur'an kursu hocası olarak görevime, memuriyet görevime başladım. Askerliğimi kısa dönem olarak Malatya'da gerçekleştirdim. Ve akabinde İstanbul Haseki Eğitim Merkezimizi 98'de kazandık ve eğitime başladık. 2000'de bitirip müftü olarak 2000'de Ağrı Hamur ilçesine atandım. Tabii bundan evvel ilahiyatı da Bursa Uludağ İlahiyat Fakültesini bitirdim. Yine aynı fakültede kelam dalında Fahrettin Razi'nin ahiretle ilgili görüşleri konulu tezimi yüksek lisans olarak bitirdim. Ve 2003 yılında Düzce Yığılca ilçesine, Hamur ilçesinden atanmış oldum. 2006 yılında yurt dışı görevim başladı. Almanya, Köln-Porz ilçesinde. 5 yıl orada görevimi güzel nihayete erdirdim. Hatta orada güzel anılar da yaşadık. Güzel bir cami yaptırdık. Gençlerle ilgili güzel bir çalışmalarımız oldu. O gençlerimiz büyüdü. Şu anda Türkiye'de, Ankara'da, İstanbul'da okuyan, Avrupa'dan gelen gençlerimiz, okuyan öğrencilerimiz var. Güzel bir çalışmalarımız oldu. 2011 yılında Türkiye'ye döndüm. Kısa bir süre vaizlik yaptıktan sonra tekrar Diyanet İşleri Başkanlığımız bizi 2 yıl daha yurt dışı görevine gönderdi. Yine Köln, Bonn, DİTİB Genel Merkezi'ne din hizmetleri uzmanı olarak 2 yıl daha orada görev yaptım. O süreçte de genel anlamda Almanya'nın farklı bölgelerinde derneklerle ilgili güzel çalışmalarımız oldu. İkili ilişkiler, Diyanet'e, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne, oradaki vatandaşlarımızın bakışlarının daha güzel bir noktaya getirilmesi açısından büyük gayretlerimiz oldu. Çok verimli süreci geçtiğine inanıyorum. Daha sonra Tekrar ülkemize döndüğümüzde Edirne Müftü Yardımcısı olarak Edirne'de göreve başladım. 3 yıl orada görev yaptıktan sonra 2017 Nisan ayında bugün gelip sizi misafir ettiğimiz bu güzel Çatalca'mıza atanmış oldum. Ve artık bu Çatalca'mızda hizmetlerimiz devam ediyor.